Mücadeleye Şanlıurfaspor takımı başlıyor değerli izleyiciler. Şimdi gelişen Kırklarelispor atağı Mikail sıyrıldı. Şık bir çalım. Ortayı da yaptı arka tarafa. Ceza sahası önemli bir fırsat olabilir. Bir vuruş kaleci Tomic. İkinci hamlede topa sahip oldu Tomic. Orta alanda Şahin Ali. Gurur yine ileriye doğru yolladı. Sedat kafayla aşırttı. Mikail geldi. Sol tarafa doğru bıraktı. Şimdi orada Enis. Enis şutunu attı. Dışarıya gidiyor top. Müdahale var. Köşe vuruşu kullanacak Kırklarelispor. Hüseyin'den şık pas, offside yok diyor hakem. Mertcan ceza sahasında. Artun'a bıraktı. Şimdi Oktay vuruyor, topu ağlara yolluyor. Oktay Delibalta Şanlıurfaspor'u bir sıfır öne geçiriyor Kırklarelispor deplasmanında. Hüseyin Kala topun gerisinde yine, ceza sahası kalabalık, orta geldi. Ön direkte Artun dokundu. Kalecide kalıyor. Beraberlik golünü arıyor Kırklarelispor. Barış Bakır son anda Tomic'in müdahalesiyle değerli izleyiciler dışarıya gitti. İkinci yarıya Şanlıurfaspor bir sıfır önde başlıyor. Atiyenven bıraktı. Artun güzel aldı önüne. Artun önünü açtı. Artun şutunu attı dışarıya. Oktay söktü topu Oktay. Pasını verdi. Ceza sahası Artun açısı dar. Vuruşunu yaptı, topu ağlara gitti. Şanlıurfaspor farkı ikiye çıkarıyor Artun'la. Şimdi Artun aldı topu. Artun pasını verdi Batuhan'a. Batuhan Karadeniz vuruşunu yaptı. Polat'ta kaldı top. Ve hakem son düdüğü çalıyor değerli izleyiciler. üç puan Şanlıurfaspor'un.